Cemaatin yayın organı Zaman Gazetesi'nin genel yayın müdürü Ekrem Dumanlı'nın geçtiğimiz günlerde Diyarbakır'a giderek HDP'li belediye başkanı Gülten Kışanak'la gizli bir görüşme yaptığı iddia edildi. Güneş Gazetesi'nde yer alan habere göre Kışanak'la görüşmek için belediye binasına arka kapıdan giren Dumanlı uzun süre içeride kaldı. Hayatında ilk kez HDP çizgisindeki bir belediye başkanını makamında ziyaret eden Dumanlı'nın Kışanak'la ne görüştüğü, ne tür bir pazarlık yaptığı ise henüz bilinmiyor. Güneş Gazetesi gizli görüşmenin detaylarını önümüzdeki günlerde açıklayacağını duyurdu. Öte yandan Zaman Gazetesi görüşmenin sır olmadığını iddia ederek Dumanlı ve Kışanak'ın planlı olarak bir araya geldiğini ve bunun da haber yapıldığını duyurdu. Zaman, Ekrem Dumanlı ile Kışanak görüşmesinin fotoğrafını da yayınladı. Zaman Genel Yayın Yönetmeni Ekrem Dumanlı daha önce katıldığı bir kitap fuarında cemaat HDP'ye oy verecek mi şeklindeki bir soru üzerine Akit muhabirini tokatlamıştı.